Ya senin görüşün. Teşekkür ederim.
Benim görüşüm böyle abi, bu görüşü de onaylayalım.
Sana bir şey söyleyeyim. Bu pandemide zaten bak deme bak ben konuşamadım çocuk bak benden yani atak de konuştu.
Ne mutlu abi Erdoğancıyım diyene.
Bu pandemide ha, bu pandemide bak bu pandemide ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Gerisi boş.
Çok şeyler yani nasıl söyleyeyim yani bu anlatılacak gibi değil. Bak benim
Şimdi abi pandemiyi bir kenara bırakalım bence.
heh.
Şimdi bak arkadaş dedi ki üniversite mezunuyum dedi ve bu arkadaş gibi yani binlerce insan var bu ülkede. Pandemiyi kenara bırakalım. Pandemiden önce de birçok sorun vardı. Kabul etmek lazım. Bilmiyorum siz kabul ediyor musunuz?
Tabii ki sorun hepsinde var.
Yani bunları konuşalım abi. Şimdi particilik yok diyorsunuz, sağcılık, solculuk yok diyorsunuz ama vatandaşın faydasına olan şeylere söz konusu olduğunda
Hepsinde var. Benim için yok, benim için yok, benim için olmaz. Benim için geçerli
yapılacak olan bir seçimde
olan ilk önce bu memleket.
tabii ki bu memleket.
Allah göstermesin bu memleketin başına bir şey olsa ben hiç gözümü kırpmam.
Abi hiçbirimiz kırpmayız. Şimdi bak
Ben ne polisi beklerim, ne bilmem neyi beklerim, gözümü kırpmam.
Gelmedik. Biz de bu ülkenin
biz de bu
Öyle mi?
çocuklarıyız.
ülkenin
Biz de bu ülkenin çocuklarıyız.
Öyle mi? Bak 15 Temmuz, 15 Temmuz'da ne oldu?
Bu zamana kadar olmadı da bunun döneminde mi olacak yani?
Herkes döküldü dışarı. Bu şimdi onun dönemi, bunun dönemi diye bir şey yok kardeş.
Yani ben bir tek bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bu zamana kadar
Bak evlat, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
şimdi bu vatan toprakları bu zamana kadar korunuyordu da bu saatten sonra mı tehlikeye girdi? Ben onu soruyorum sadece.
Abi dışarıda şimdi sen de dersen sen de git.
Yani şöyle sadece bir sorgulamak gerekiyor. Ben bak amcacığım bak bir müsaade eder misin?
Şimdi bak.
Ben de sana diyorum ki ya, normal bir soru soruyorum yani. Vatandaş olarak. Bu zamana kadar bu ülke toprakları tehlike altındaydı da bizim mi haberimiz yoktu?
Vardı.
Yani haberimiz mi yoktu?
abi en son hangi partiye oy verdiniz siz?
Vardı.
Onu merak ediyorum.
Ben yani AK Parti'ye oy verdim ben.
AK Parti'ye. Bir dahaki seçimde, olası bir seçimde oyunuzun rengi ne olur?
Şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu yönetimden memnunum bak. Ben sana yalan konuşmam yani hayatımda kimseye yalan söylemem. Ben bu yönetimden memnunum sürekli.
Mesela şimdi eleştirmek istesek AK Parti'nin neyini eleştirirsiniz abi siz? Oy veren bir vatandaş olarak en çok sizin eleştirmeniz lazım.
Abi oy veren tabii ki yani orada 600 tane milletvekili var. Misal diyorum yani. Bunun da 250-300 milletvekili var galiba. Şimdi orada tabii ki hepsini yani başarılı göremezsin yani. Sen başarılısın ama ben başarısızım. Öyle mi? Sen rapor...
Milletvekillerini mi eleştirirsiniz yani?
Şimdi eleştireceğim yani ufak tefek çok şeyler, çok konuşmayacaksın bazı şeyler. Çok konuşmamak lazım.
Çok konuşuyorlar diyorsun.
Yani o öyleydi, bu böyleydi, fazla konuşmayacaksın.
Peki şöyle mi abi, 20 yıldır biliyorsunuz AK Parti iktidarda.
Yani işine bakacaksın.
Hani bir başka parti gelsin deneyelim diye bir düşündünüz mü hiç?
Evet.
Başka bir partiye oy vereyim diye.
Yok abi denemedim, düşünmedim.
Neden abi?
Ne düşünmedim, bakıyorum sürekli Kılıçdaroğlu. Mesela ben Atatürk'ü seven bir insanım. Açık ve net söyle.
Seviyorsunuz değil mi abi?
Ya evvelallah. Hem de canım yoluna kurban. Hiç sıkıntım yok.
Şu anda ben size de gösterebilirim. Twitter kullanıyor musunuz bilmiyorum.
He?
Sosyal medya Twitter'da gündemde bir konu var abi. Kemalizmi yıkacağız diye bir gündem var.
Abi Kemal Melazım diye bir şey yok. Bu vatan için bunlar aç kalmış, susuz kalmış. Benim için, senin için burada dolaşacaklar diye. Öyle mi kardeş? Burada dolaşacağız diye, biz dolaşacağız diye bunlar aç kalmış, susuz kaldı. Kıtlık yaşadı, affedersin at pislik yapmış da onun buğdayını biriktirerek biz de kendileri yem etmişler. Bu böyle yani böyle bir şey yok. Böyle bir sistem yok yani. Evvelallah öyle bir sıkıntımız yok.
Yok diyor.
Asla.
Peki abi, teşekkür ediyorum. Arkadaşın durumu hakkında bir yorumunuz var mı?
He? Hangi arkadaşımın durumunda
Evet, üniversite mezunuyuz, işsiziz abi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
gideceksin valiliğe, gideceksin devletin kapısına diyeceksin.
Evet.
Ben mezun, üniversite mezunuyum. Ben iş arıyorum.
Her gün zaten Twitter'da, sosyal medyada bu insanlar sesini duyurmaya çalışıyor abi.
Gideceksin kardeşim, gideceksin şeye, valilikte sana bak nasıl iş buluyor.
Kimse duymuyor ki.
Bulmak zorunda.
Şimdi
Bulmak zorunda.
Valiliğin yanında bu kadar iş varsa bu halkın durumu ne?
Abi seni boş illa onun yanında der ki bir yere gönderecekler de canını seveyim ya. Yani şey olarak düşünme, her şeyi karamsar olarak düşünme. Şimdi mesela yarın öbür gün Kılıçdaroğlu geldi bu ülke. AK Partililer de böyle yani şeyi tutanlar gibi hücum mu edecek ya? Bir yönetimdir bu, gidecek abicim. 5 sene 10 sene neyse sesini çıkartmayacaksın, gidecek bu. Öyle mi?
bilmiyorum abi, senin gibi düşünen abiler olduğu sürece zor gider.
Ha.
<laughs> Açık söylüyorum yani.
Yani sesini çıkarmayacaksın, gidecek bu iş yani. Sesini çıkartsan burada seni de gömerler, beni de gömerler. Olacak da şey odur.
Abi sen susarsan ben susarsam bu kesinlikle bu karanlıklar aydınlığa çıkmaz.
Ben
Ben sana öyle söyleyeyim. Yani sorgulamak da lazım. Açım diyorum. Bu benim en doğal hakkım. İşsizim diyorum. Bu benim en doğal hakkım.
bak 50 yaşındayım.
Evet.
Hiçbir zaman işsiz kalmadım.
Kalmadı.
Vallahi kalmadım.
11 milyon işsiz var, doğru abi.
İşsiz açıklayacak zaten bu.
O da resmi rakamlar yani.
Daha da belki daha da fazla. Daha da fazla belki de. Yani fazla olabilir yani. Şimdi ya ben kendimden bahsediyorum. Ben hiç dedim işsiz kalmadım. Ben başkasından bahsetmiyorum.
Arkadaşa dediniz ya, valiliğe gidin falan dediniz ya arkadaşa. Devletin de haberi var aslında bunun. Gitmeye gerek yok. Bu işsizler için bir şeyler yapalım demesi lazım değil mi?
Abi bir şeyler yapması lazım. Demin de ben sana bir şey söyledim mesela. Adam emekli oluyor, ayrılmıyor.
İşte emekliler demek ki geçinemiyor abi emekli maaşıyla.
Şeylerin, onların emekli maaşı bak ben 2600 lira maaş alıyorum.
Hı. Ama bir de çalışıyorsunuz.
Çalışacağım, iş bulsam çalışacağım gene. Arıyorum, bakıyorum.
Emeklilere laf söylüyorsunuz ama siz de çalışıyorsunuz.
Ha, ben de çalışacağım yani. İş bulsam çalışacağım gene.
Bu emekliler geçinebiliyor olsa çalışmaz abi, doğru mu?
Şimdi onların aldığı maaş 3,5 lira, 4 lira yakın maaş alıyorlar. Bizim gibi maaş almıyor ki.
Tayyip Erdoğan niye çalışıyor abi o zaman?
Nasıl?
Tayyip Erdoğan niye çalışıyor o zaman? O da emekli. Niye çalışıyor abi?
Abi Tayyip Erdoğan tabii ki çalışacak. Bu memlekette kendini adamış yani.
Neden?
Adam gibi.
Adam çıkmış demişse ki dünya beşten büyüktür demişse masaya yumruğunu vurduysa ölene kadar çalışacak bu memlekette. Öyle hiçbir delikanlı çıkıp da herkese böylelikle gezmiş bu zamana kadar. Böylelikle gezen kimse görmedim.
O çalışıyor abi.
Fazla.
Şimdi Biden bir açıklama yaptı Ermeni soykırımını abi. Hani ne gördük tepki?
He. Ona bir Ermeni soykırımı vereceksin, kafanı yorma.
Şey mektup açıklamışlardı bir tane. Trump mektup yollamıştı.
Gizli mektup.
He, bir ay sonra açıkladılar. Söylemediler bize. Onu niye söylemediler o zaman?
Nasıl söylemedi? Onun açıklamasını gitti.
Söylemedi, bir ay sonra açıkladı ya.
Brunson'un açıklıyor.
Onun
He.
Gönderilişini bir açıklasana.
açıklamasını gitti orada yani yüzüne karşı söyledi.
Yok abi yok.
Şu rahibin gönderilişini bir açıklasana.
Niye söyle? He.
Rahip Brunson olayı.
Madem o kadar savunuyorsun.
Trump gelip de bizde ben kimseyi savunmuyorum. Ben doğruları söylüyorum.
Tamam şu.
Dayı ben kimseyi savunmuyorum diyorum bak.
Tayyip Erdoğan'ı savunuyorsun abi.
Yumruğunu vurdu, şunu yapacak, bunu yapacak.
Ya yapacak diyorum ben yani. Vurduysa yapacak kardeşim.
Onu savunuyorsun o zaman.
Bak yapanı 74'te gördük.
Ha.
Kıbrıs'ta yapanı gördük. Tamam. Şimdi bak bu Ermeni soykırımı, bak Ermeni soykırımını da ne yaptığımızı açıklayacaksın.
Ben ne anlatayım?
O bu Rahip Brunson işini açıklayacaksın. Bu fakir bu görevde olduğu sürece ben dedi o teröristi göndermem dedi. Bir aya kalmadı. Gönderdi. Doğru mu?
Nedir abi yorum?
Tükürdüğünü yaladı.
Heh.
Tabiri caizse.
Ondan sonra mahkeme farklı bir karar verdi. Gönderildi hem de özel uçakla. Yani neticede adam oradan Trump onu istedi ve göndertti. Bunu medyada görmedik mi? Herkes gördü bunu. E şimdi niye o yumruk niye vurulmadı o zaman?
Niye vurulmadı abi?
Delikanlı dedin abi. Konuş abi.
Şimdi abi sen gerçekten vicdanlı bir abi gibi benziyorsun abinin dediği gibi ama işte eleştirilmesi gereken şeyleri de eleştirmiyorsun gördüğüm kadarıyla.
Delikanlı gibi dedim. Ha. Ha. Abi ben eleştiriyorum.
Yani buna bu konuya
Deminden beri eleştirdiğim tarafları görmedin mi?
Bir şey demedik abi sen.
ne eleştirdin ki abi?
Nasıl eleştirmedim ya?
Tayyip Erdoğan'ı.
Deminden beri eleştirmedim ayol.
Sen susalım dedin abi.
Milletvekilleri çok konuşuyor dedim.
600 tane dedim şey geldi dedim.
Susalım dedin.
300'ten 250'si
Herkes susacak dedin.
Tamam, milletvekilleri çok konuşuyor gibi bir şeyler söyledin mi?
bunların şeyi dedim. Yani çok konuşuyorlar dedim. Çok dedim.
Bu Brunson olayı nasıl değerlendiriyorsun mesela? Geçmişte yaşanan bir şeyler bu olaylar.
Bu şey mi?
Biz siyaset falan değil.
Rahip Brunson.
Hangi parti olursa olsun. Yeter ki memleketi iyi yönetsin. Hiç sorunumuz yok. Ama yönetilmiyor artık. Görüyoruz bunu. Görüyoruz. Yani mesele senin meselen, benim meselem falan değil. Ama 11 milyon işsiz var. Aç var. Yani adam bak.
Ama yok diyor abimiz, diyor ki.
Adam ne demek yok ya? Neden adam 5 kilometre halk ekmek büfesine gidiyor? Ne için gidiyor? 2 liralık ekmeği 1 liraya almak için gidiyor değil mi? Ya bu adam çok ekonomik olarak rahat onun için mi gidiyor? Allah aşkına yani biraz doğruları görmek lazım canım.
Peki evet, gündemde bir de bu var abi.
Yani.
Bu halk ekmek büfeleri kaldırılıyor biliyorsunuz İBB'de, İstanbul'da. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi o konuda hiçbir bilgim yok. Bilgim olmayan şeyleri de konuşmak istemiyorum.
Şöyle kısaca ben sana bilgi vereyim abi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi halk daha ucuz ekmek yesin diye büfeler kuruyor. Halk ekmek büfeleri kuruyor. Ama AK Partililer bu duruma karşı çıkıyor ve İstanbul Belediyesi'nin kurduğu büfeleri kaldırmaya çalışıyor AK Partili belediyeler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eğer öyle bir şey yapılıyorsa yanlış bu. Yanlış yani. Sonuçta çünkü mesela bu Antalya'da yaşıyoruz. Antalya'da yani Ben kendim Rizeliyim, Antalya'da yaşıyorum. Evet, Antalya'da yaşıyorum. Kaç senedir ben Rize'den çok Antalya'da yaşıyorum yani. 96'dan beri buraya geldim yani. Antalya'dayım 96'dan beri. Ondan önce de İzmir'deydim, Karşıyaka'daydım. Yani ben Rize'den çok büyük şehirlerde yaşıyorum. Şimdi benim sana diyeceğim şudur, öyle bir şey yapılmışsa yanlış.
Yaşamaktan ziyade biraz okumak lazım abi.
Heh.
Hani şimdi bu şeyden neden haberiniz yok bilmiyorum.
Yani
Gündemi takip ediyor musunuz? Mesela haber izliyor musunuz eve gittiğinizde?
şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dinlemiyorum diye bir şey yok. Ben haber dinliyorum. Şimdi öyle yani işime geleni alayım da işime gelmeyeni böyle at git olmaz böyle bir şey.
Çok büyük bir mevzuydu bu aslında.
Ama ortada bir yalan varsa, bir insan yalan konuşuyorsa orada her şey biter.
Duymanız lazım. Yani.
Yalan her şeyi bitiriyor. Yalan konuşmayacaksın. Neyse odur. Öyle mi? Yani ha Amasyacısı, Amasyacısı kim olur olsun bu memleketin insanıyız.
Katılıyorum abi, yalan konuş.
Beraber yürüyoruz. Bak biz burada birbirimize çarpacağız ama başkası bize çarpmayacak. Çarptığı an orada gömeceğiz onu.
Ama insanlarımızda bu yok abi işte.
Öyle mi?
Particilik var insanlarda.
Yanlış bir şey mi söyleyeyim dayı? Biz birbirimizin yanlışını da eleştireceğiz. Birbirimize şey söyleyeceğiz, söz de söyleyeceğiz ama başkası bizi şey yapmayacak kardeşim.
Peki abi. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok. Saygı duyuyoruz.
Tamam. Sizinle konuşalım mı hocam?
Zaten işe gideceğim. Hadi hoşça kal.
Konuşalım. Ülkemizin gidişatını nasıl görüyorsunuz? Bunu konuşuyorduk. İşte abiyi duydun zaten. <laughs> Ekonomideki sıkıntılar falan kabul etmedi çok fazla. Sen nasıl görüyorsun?
Ya. Boşver ya. Konuşasım yok şu an.
Yok mu?
Yok şu an biraz.
Niye, ne oldu bir?
Hiç biraz moralim bozuldu.
Gözlerin dolmuş.
<laughs> Boşver.
Harbi ne oldu bir?
O az önceki çocuğu gördün mü? Ben ondan öyle oldum biraz galiba.
Hangi çocuğu?
Bağıra bağıra gitti ya. He.
Erdoğan diye bağıran. Neden?
Hiç. Ya pek doğru bulmuyorum düşüncelerini ya. Çok yanlış düşünüyor bence. Şey diyor 5 kilo patatese muhtacız diyor. Bana ihtiyacım var diyor ama diyor ki Tayyip Erdoğan veriyor diyor. Alıyor ki veriyor. Benden alıyor bana veriyor. Benden alıyor da tamamını bana vermiyor. Alıp götürüyor bir yere veriyor. Ben eğitim alanında geride kalıyorum başka ülkelere baktığım zaman. Bizim çapımıza göre yani. İran'a Irak'a baktığın zaman bana diyor ki İran Irak diyor. Onların ilerideyiz diyor ama Avrupa'ya baktığınız zaman onlardan gerideyiz. Bana gelip diyor ki Avrupa, o zaman Avrupa bizi kıskanıyor diyor sonra. Avrupa'da diyor metrolar geride diyor bazen. Bakıyor. Eğitim sistemi olarak şöyle söyleyebilirim. Eğitim sistemine baktığımız zaman şu an ben okuyorum. Az önce içeri girdim Çetinkaya, yani marka verdim de. Çalışan diyor ki ben grafiker, ben de grafik tasarım okuyorum.
Öyle mi?
Ha, içeride okuyor diyor ki iş bulamamış o da okuyor. Kardeşi de logo çizdirmiş.
Aa. <laughs> Oturduğun yerde.
Yani ben <laughs> gördüm öyle şey oldum biraz. Kötü oldum.
Şimdi sen de grafikersin herhalde. Bireysel olarak kendi durumun nedir yani?
Ya okuyorum.
Nasıl görüyorsun geleceği?
Bireysel.
Ya geleceği 2023'e bekliyorum. <laughs> Seçimleri bekliyorum. Seçimlerden sonra artık kim gelir?
Sandığı bekliyorsun.
Ha. Ya hangisi kötü olur, daha mı iyi olur, daha mı kötü olur bilmiyorum ama ya daha iyisini isterim yani.
Ya ben genelde işte Z kuşağı ve Y kuşağına özellikle mikrofon uzatmaya çalışıyorum ama işte mecburen bazen abi gibilerin.
Evet, tabii. Tabii onlar da düşünüyor ki herkesin görmesi lazım.
Onların da görüşünü almak gerekiyor.
Her çevreden insan lazım tabii.
Y ve Z kuşağı gelecekten çok umutsuz.
Evet.
Birçoğu imkan bulsa yurt dışına gitmek istiyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii.
Senin imkanın olsa sen gider misin yurt dışına?
Giderim. Tabii giderim. Yani ülke olarak ülkeyi tabii ki seviyorum. Ülkeye geri dönerim kendi paramı kazandığım zaman ama şimdi kendimi geçindirmem gerekiyor. Ya bu hayatı yaşamak istemiyorum. Kendim böyle 3000 lira maaşla, 4000 lira maaşla, yani para değeri düştükçe 10 bin lira maaş da olsa para değeri düştüğü zaman yani sokakta öyle şunu alabilecek kıvamda olmak istemiyorum. Yani ben desem ki bir Avrupa ülke şehrine gitsem bir yıl çalışıp yine gidemem. En fazla Afrika'ya. <laughs> Yani <laughs> oralara gidebilirim en fazla.
Şimdi biz şuna çok denk geliyoruz gerçekten durumun iyi olduğuna. Zaten kendin örnek şahit oldun da canlı şahit oldun.
Onun durumu iyiymiş.
Herkesin eli dolu. Ekonomi iyi. Bakın elinde işte boş geçen var mı? İşte herkesin cebinde cep telefonu var. Durum iyi gibi argümanlar var burada insanların kullandığı.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya cep telefonu oldu diye zengin olmuyoruz yani. Lüks değil bunlar yani işte bize baktığın zaman evi var, arabası var deyince lüks sayılıyor ama yani yurt dışına baktığın zaman yani en kötü ülkesinde bile araba, yani ikinci arabası bile var çocuğun. Yani çocuğunun bile iki tane arabası var. Bize diyor ki araban var zenginsin, telefonun var zenginsin. Ya benim bir aylık maaşımla ben bir tane telefon alıyorum. 12'nin 10 kat altında bir telefon. İşte ben Adidas geçen bir tane tişört geldi otelden. Çalışıyorum, oradan geldi. O yeni bir logosu var. 2015'te çıkmış. Buraya daha gelmemiş logo. Biz hala eski sürümleri kullanıyoruz. Daha bir tane görmedim aynısından. Ülke olarak onda bile gerideyiz.
Peki var mı eklemek istediğin bir şey?
Yalan söylüyorum.
Bizi yönetenlere falan genç olarak ne söylemek istersin? Okuyorsun, grafikersin.
Yani Z kuşağını biraz dinlesinler. Onlara yönelik hareketler yapsınlar.
Gelecekten umudun var mı?
Yani gelecek seçimlere göre, yani seçimlere değil gelecek insanlara göre, başımıza gelecek insanlara göre. Yani yaşlılar biraz geri çekilmeli bence siyasetten artık. Ya bir sınır gelme. 18 yaşın altı sınır var. 50'nin de sınırı olmalı yani 50 üstü de olmasın.
Oy kullanmamalı diyorsun.
Ya oy kullanmamalı değil, seçimlere girmemeli.
Anladım.
Siyasete girmemeli.
Anladım.
18-50 arası.